Oruçta niyetle ilgili internette dolaşırken diyor kafam çok karıştı. Zaten çoğu izleyenimizin kafası bu internette karışıyor.
Evet.
Kaza namazlarına niyet ederken kazaya kalan ilk ve son olarak tayin edilmesi gerektiğini biliyorum. Fakat oruçta bu şekilde niyet etmeden tuttum. Fetva kurulunu aradım, olmaz dediler. Tayin şart, ilk son kazaya kalan diye belirtmeniz gerek dediler. Ben de tekrar böyle tutmaya başladım. Niyet ettim Allah rızası için üzerime kazaya kalan ilk Ramazan orucunun kazasını yarın bugün tutmaya derken yarın mı yoksa bugün mü dememiz gerek diye tekrar fetva kurulunu aradım diyor. Sadece kaza orucuna niyet etmemiz gerekli dediler. İlk veya son diye niyet etmenize gerek yok dediler. Kafam çok karıştı demişler. Şimdi <laughs> ne yapsın hocam?
Evet. Şimdi her şeyden önce ki Allahu Alem Fetva Kurulu'ndan kastettiği bizim İsmail Ağa'nın danışma hattı.
Evet.
Dolayısıyla oradan sanki çelişkili iki farklı fetva almış gibi anladı ama oysa ortada bir çelişki yok.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir çelişki yok. Oradaki arkadaşlarımız, oradaki hoca efendiler soru soran kimsenin haleti ruhiyesine göre onun şahsına münhasır olarak fetvayı aktarmaktadırlar.
Hı hı.
Bir insan eğer bazı konuları vesvese haline getiriyor ise, böylesi bir durumda işte fıkhın ona vermiş olduğu bazı bilgiler doğrultusunda şöyle yapman yeterli veyahut da işte o vesvesine sebep oluyorsa bunlara hiç itibar etme şeklinde ifadeler kullanılabiliyor.
Hı
Şimdi işin hakikatine baktığımız zaman, yani fıkhi olarak meseleyi değerlendirdiğimiz zaman oruçlarla alakalı belli bir vakitle sınırlandırılmış olan oruçlar vardır. Yani belli bir vakti olan oruçlar vardır.
hı.
Belli bir vakti olmayan oruçlar vardır.
Hı hı.
Ramazan-ı Şerif ayındaki tutulan oruç vakti olan bir oruçtur. Nezr-i muayyen diye tabir ettiğimiz belli bir zamanda oruç tutmayı adandığı zaman bu oruç vakti olan bir oruçtur. Peki vakti olmayan bir oruç ne demektir? Mesela mutlak nezir, ben oruç tutmayı adıyorum deyip de şu gün veya bugün demediği zaman bu vakiti sınırlı bir vakti yok. Yani her ne zaman yaparsa eda olan bir oruçtur.
Hı hı.
Veya Ramazan-ı Şerif orucunun kazası, bunun da belli bir vakti yoktur. Ömrünün sonuna kadar her ne zaman yaparsa bu kazayı yerine getirmiş olur. Bu anlamda kitaplarımız oruca niyetin geceden yapılması, kaba kuşluk vaktine kadar yapılmasına müsaade edilmesi noktasında bu bahsettiğimiz ayrımı yapmaktadırlar. Yani vakitli ve vakitsiz oruçlar şeklinde. Eğer bir orucun vakti varsa, Ramazan-ı Şerif orucu gibi veyahut da nezr-i muayyen dediğimiz vakti tayin edilmiş, adanmış oruç gibi, böylesi bir oruçta geceden niyet yapılabildiği gibi öğle öncesine kadar, yani kaba kuşluk vaktine kadar da kişi niyet yapabilir.
Ancak belli bir vakti yoksa kaza orucu gibi veya mutlak adak orucu gibi böyle bir oruçta geceden niyet şarttır.
Hı hı.
Yani tayin şarttır.
Hı.
Hatta kitaplarımızda diyor ki oruç tutacak olan kimsenin hangi orucu tutacağını bilmesi gerekir ve kastetmesi gerekir.
Evet.
Niyet dediğimiz olay aslında budur. Niyet dediğimiz olay kişinin diliyle bugünkü, yarınki, öbür günkü falan gününkü şeklinde ifade değil, kalbinin meylettiği, kalbinin kastettiği daha doğrusu hangi kazaları varsa o orucu kastetmesi.
Hı hı.
Şimdi kardeşimize ilk sual ettiği zaman verilen cevap evet, üzerinde hangi oruç varsa bunu tayin etmesi gerekir. Bunu belirtmesi gerekir.
Hı hı.
Ama bu belirtme diliyle değildir. Kalp iledir. Yani onu bilmesi yeterlidir. Ama ikinci kez bunu tekrardan irdelediğinde bu kişi bunu vesvese haline getiriyor.
Hı.
Zaten niyette asıl olan kastul kalptir. Sen kazağın orucunu biliyorsan, yani kaza olarak tutuyorsan bunu işte en son sırasıyla veya ilk başta sırasıyla tutamadığım oruçları kaza ediyorum. Bu niyetle tutacağı için bu kimse için zaten niyet bulunmuştur. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Fıkhi olarak baktığımız zaman namaz babında nasıl ki kaza namazlarında tayin şart ise kaza oruçlarında da tayin şarttır.
Hı hı.
Ama bu tayini dil ile telaffuz etme şartı yoktur. Kalben bunu bilmek ve bu kasıt ile oruç tutmak yeterlidir.
Hı hı.
Dolayısıyla burada kazası olan kişiler oruç tutarken kaç gün kazaya kalmışsa bunu illa pazartesiydi, perşembeydi, cumaydı diye değil de sırasıyla ilk kazaya kalan, ikinci kazaya kalan, üçüncü sıra kazaya kalan şeklinde kalbi bir kastının bulunması yeterli olacaktır.
Evet.
Bu şekilde tutulan oruç yeterlidir. Ama bu şu demek değildir. Ben bir oruç tuttum. Ha bunu tutmuşken bir kazam yerine gelsin, kazama sayılsın. Bu şekilde değil. İllaki belirtilmeli, illaki tayin edilmeli.
Niyet edecek ona.
Yani oruca dair niyet bu mutlak bir niyettir. Bir de o orucun vasfına dair bir niyet gerekir.
Bir de şöyle bir şey var hocam, hani nafile bir oruç tutarken ya bir yandan işte bugün işte kandil günü, ben bugün bir oruç tutayım hem de kaza niyetine ikisini beraber olsun diye de düşünen kardeşlerimiz var.
Onu söyleyelim, onu şöyle ifade edelim. Şimdi biraz önceki ifademizde oruçta bir mutlak niyet vardır.
Hı hı.
Bir de kayıtlı niyet vardır. Yani mutlak genel bir niyet, onun bir tık ilerisi ise o geneli belli bir noktada kayıtlama. Şimdi oruç ibadeti maksut bir ibadet olduğu için mutlak niyet şarttır.
Hı hı.
Ki oruç ile perizi birbirinden ayıran unsurdur zaten bu niyet. Yani bir insan sabahtan akşama kadar yemekten içmekten, cinsel münasebetten kendini alıkoysa ama bunu oruç niyetiyle yapmasa bu insan aç kalmış olur, periz yapmış olur.
Evet.
Ama oruç sevabı almaz.
Anladım.
Ama ben oruç niyetiyle bunu yapıyorum derse bu insan oruç tutmuş olur. Ama tutmuş olduğu oruca bir vasıf, işte kaza orucu, adamış olduğu nezir orucu gibi ise burada bunu kayıtlaması gerekir.
Ama vakitli mesela diyelim ki Ramazan-ı Şerif ayında ise bu insan, bu zaten belli bir vakti olan bir oruçtur. Bu insan mutlak oruca niyet etmesi yeterlidir. Ramazan orucuna diye niyet etmesine gerek yoktur. Hatta ve hatta kaydını hata il olarak nafile diye belirse bile yine tuttuğu oruç Ramazan orucu olacaktır.
Evet.
Ama sizin biraz önceki ifade ettiğiniz üzere nafile oruçlarda, daha doğrusu bir niyetle birden fazla fazileti elde etmek gayesiyleki niyet bu olabilir. Ama nerelerde olabilir? Nafile niteliğine haiz olan yerlerde olabilir. Şöyle ki abdest aldınız, mescide gireceksiniz. Biliyorsunuz abdestten sonra abdest şükür namazı kılmak sünnettir. Mescide girildiği zaman tahiyyatül mescid namazı kılmak hakeza sünnettir. Bu durumda abdestli bir şekilde mescide girdiğinizde, abdest alıp da mescide girdiğiniz zaman her ikisini de cem ederek kılacağınız namaz ki aslında tahiyyatül mescid namazı abdest şükür namazını da yerine getirmiş olacaksınız bu bağlamda.
Hmm. Hmm.
Keza işte belli geceler, mübarek gecelerde oruç tutmakta fazilet vardır. En azından o gecelerin gündüzlerini ihya etmiş olalım. Ama benim zaten bir kazam var. Kazamı özellikle bugüne denk getiriyorum. Hem o günün bereketinden istifade edeyim hem de zimmetimdeki borcu düşüreyim.
Hmm.
Bunda da bir mahsur lazım gelmez. Bu da olabilir.
Evet.
Mesela ama iki ayrı ibadeti, ayrı farzı cem etmek anlamında bu değildir.
Hem nafile tutmuş oldum hem kaza tuttum. Bu olmaz.
Yani tuttuğu oruç kaza orucudur ama kaza orucunu o günde tuttuğu için o güne dair bir fazilet de elde edilecekse elbette o faziletten de kişi mahrum olmayacaktır.
Hı hı. Evet. Şimdi oruçla ilgili çok şey, hani açlıktan bahsettiniz ya hocam, gün içerisinde sabahtan akşama kadar aç kalıyorsunuz. Eğer niyet ederseniz bir sevabı var, karşılığı var.
Evet.
Bazen işte hani oruçla ilgili şey yaptığımız zaman, konuştuğumuz zaman ya çok zor geliyor oruç, işte tutamıyoruz falan. Ama bakıyorsunuz birçok sosyal medyada işte diyetisyenler var. Diyetisyenlerin koymuş olduğu bir kurallar var. İşte diyor ki şu saatten şu saate kadar işte yemeyeceksin veya sadece su içeceksin veya sadece şu meyveden bir tane yiyeceksin. Bunu dedikleri anda insanların birçoğu diyetisyenin söylediği sözlerle aç kalmayı göze alabiliyorken işte böyle mübarek işte Ramazan-ı Şerif'te veya işte ne bileyim özel günlerde hani sevap olan bir oruç, nafile bir oruç, bunları söylediğimiz zaman ya çok zor geliyor diyebiliyoruz.
Evet.
Yani bir kulun söylediğiyle Allah-u Teala'nın söylediğinin arasında böyle bir dengeleme yaptığımız zaman bakıyorsunuz ki Allah-u Teala'nın söylemiş olduğu o kuralları birazcık daha böyle hafife alıyor gibi geliyoruz. Allah muhafaza, bu da bizi farklı yerlere götürüyor.
Tabii bunu bu şekilde düşünmek bu itikadi bir problem olur.
Evet.
Bunu biraz hüsnü zan ederek öyle değil de şöyle desek daha doğru olsa gerek.
Hı hı.
İnsanoğlu peşincidir.
Evet.
Peşin olarak müşahede ettiğinin peşinden gidiyor. Evet, itikad olarak inanıyor. Orucun ahirette kişiye büyük sevabı var.
Evet.
Ama biraz önce bahsettiğiniz o dünyevi olarak işte kilolu olan bir insan diyetisyenin kendisine söylediği reçeteye riayet etmesinde hemen farkını görecektir. Bunu peşinen <clears throat> idrak edeceğinden dolayı, faydası olacağından dolayı bunu takdim edebiliyor maalesef.
Veya dünyasına hemen bir faydası olacak.
Yoksa bu kulun verdiği emri Allah'ın emrinin üzerine tutuyor anlamında demek bu itikadi problem olur ki bir Müslüman böyle bir şey düşünmez, böyle bir şey yapmaz.
Hı hı. Evet.
Hüsnü zan etmemiz gerekir. Ama tabii peşinlilik ilkesinden kaynaklı olarak bu problemi maalesef görmekteyiz ki Rabbim taksiratımızı affeylesin diyelim.
Amin.
Gerçekten bir hakkin, yani hakkı hak olarak görmek ve ona göre ona tabi olmak, batılı batıl olarak görmek ve ona göre ondan kaçınmak gerekir ki Rabbim bu konuda da cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin inşallah.
Amin. Amin inşallah hocam.